Güneş doğmaz oldu bizim mahalleye, bizde sabahlar karanlıkla başlar. Bir çocuk ağladığında duvar çatlar burada, ama kimse duymaz çünkü kulaklar çoktan taşlaşmış. Aşkı unuttular çünkü onlar sevgiyi telefon ekranında çift tıklamak sanır. Ama biz sevdiklerimizi mezar taşlarında ararız, toprağa dokunarak tanırız. Doğa mı? Eskiden kuş sesleriyle uyanırdık, şimdi egzoz dumanı ve siren sesleriyle uykumuz bölünür. Ağaçlar artık gölge yapmaz çünkü ya kesildiler ya da utandılar bizim yaptıklarımızdan. Bir çiçeğe su verir gibi bakamaz olduk birbirimize çünkü sevgi lüks oldu. Paylaşmak ayıp sayıldı. Dünya döner ama biz olduğumuz yerde çürürüz çünkü umut bile artık bizden kaçar oldu. Sistemin çarkları dönerken ezilen hep ayakkabısı yırtık olanın parmak ucu olur. Bir lokma ekmeğe muhtaç olanın sesi hiç çıkmaz televizyonlarda çünkü açlık reyting getirmez. Varoş dediğin yer sadece haritada değil, kalpte de dışlanmış. Ama bil ki burada insanlar gece yıldızlara dua eder çünkü sokak lambaları bile kibirli durur. Aşk mı? Aşk artık vitrin mankenlerinin suratında donmuş bir tebessüm. Aşk menfaatle yoğrulmuş kalp yerine cüzdanla ölçülür olmuş. Ama ben gördüm bir annenin çocuğuna sarılırken içten içe ağladığını. Çünkü sevgi en çok eksikliğinde anlaşılır, en az bulunduğu yerlerde yüceltilir aslında. Ben artık sözlerimi yumruk gibi sıkarak yazıyorum, çünkü her satırda öfkem var, her hecede çığlıklar var. Bir parkta yatan evsizin battaniyesine umut vermek isterdim. Ama şehir bu, ısıtma seni yakar, dokunduğun her şey ya plastik ya sahte duygularla kaplı. Çocuklar yoksulluğu değil sevgisizliği taşır sırtında, bir babanın çaresizliğini görmek en büyük öğretidir aslında. Küçükken hepimiz doğaya çizdiğimiz güneşe gülümsetirdik. Büyüdük, o güneşi dumanla boğduk, gökyüzünü bile kedere bezettik. Ey aşk, senin ismini ağzına alan çok, ama kalbini sana açan yok. Ey doğa, biz seni kirlettik, kuruttuk, unuttuk. Şimdi rüzgar bile yüzümüze tükürüp geçiyor çünkü haklı. Ve biz, biz varoşta yaşayıp yoksulluğu kader bellemişiz. Ama her gece yıldızlarla kavga edip sabaha yine direnmişiz. Bir gün bir çocuk sordu bana, abi umut ne renk olur? Yutkundum, cevap veremedim çünkü o renk bizde çoktan soldu. Sokaklar gri, hayaller pasta, annem hep yorgun. Babam sustukça daha çok konuşur, içinde yankılanan bir boşluk. Sevgi sadece dizilerde mutlu olur artık. Gerçekte sevdiğin kişi ya seni terk eder ya borçla bırakır. Aşksa artık bir lüks, duygular pazarda üçe beş. Kalpler değil, kartlar geçer, yürekler değil, kredi çek. Doğaya gelince toprak artık bizden tiksinir oldu. Çünkü mezarları bile betonla kapattık, solucan bile kaçacak yer bulamadı. Ağaçlar dile gelseydi belki küfrederdi bize. Onlar oksijen veriyor, biz onlara yangın ve kesik bilek gibi baltalar. Kredi çek. Toprak artık bizden tiksinir oldu. Çünkü mezarları bile betonla kapattık. Solucan bile kaçacak yer bulamadı. Ağaçlar dile gelseydi belki küfrederdi bize. Onlar Çocukken hepimiz doğaya çizdiğimiz güneşi gülümsetirdik, büyüdük.